Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat Efe Parlar. Bugün sizlerle beraber Pause Challenge yapacağız. Arkadaşlar Pause Challenge nedir? Önce ben size onu anlatayım. Ee, Pause Challenge, bunun üzerinde pause tuşu var. Atıyorum mesela karşımızdakinin çok önemli bir anı veya hani bir şey yapması gerekiyor veya elinde bir şey vardır. Yani zor bir anında onu durduruyoruz ve hiçbir şekilde kıpırdamıyor. Yani konuşabilir ama kıpırdayamaz. Şu anda yanımda kimse yok ama ekibimizden bazı kişilerin bana meydan okuyacağına inanıyorum. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda sizi durdurdum. Şimdi siz aşağıya inip videoyu beğenir ve yorum atarsanız sizleri çok seviyorum.
Diyorum ki bugün böyle pause challenge yapalım. İşte arkadaşlarla birlikte challenge yaparız.
Olur.
Birbirinizi durdurursunuz kumandayla. Oradan başlarız. Hazır mısın?
Olur abi, hazırım.
Ya hadi başlayalım o zaman.
Tamam.
Sandalyeyi de şöyle azıcık öbür tarafa alabilir misin?
Tabii abi.
Bir de durdurayım seni. İşte tam olarak böyle bir şeydi.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Abi gel buraya. Böyle kalacak mıyız şimdi? Yalnız bu ağırlaşmaya başladı. Keşke otursaydım ya. Öf. Atakan abilere söyleseydik. Harbi kalacak mıyız böyle şimdi? Hareket yok. İndirebiliyor muyuz şöyle falan? Peki ne zaman <laughs> devam ettireceksin?
Şöyle yapayım mı ben o zaman? Bunu böyle buraya bırakayım. Sen kıpırdamadan burnunla basıp kendini çözmeye çalış.
<laughs>
Oradan da sen beni dondurursun. Hadi görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz. Görürsün. <laughs> Elimi de kaldıramıyorum şimdi. Görürsün sen abi sen. Görürsün.
Hadi bakayım.
<laughs> Evet de.
Kaldı mı öyle? <laughs>
E sen bilirsin hani su faturası sana kabarık gelir. Benim için fark etmez de. <laughs> Çöz beni. Maşallah maşallah. Su da sıcakmış. Bari biraz daha sabun alsaydım hani elime. Boşa gitmeseydi bu kadar su.
Vay Berat Efe, çay mı alıyorsun ya?
Aynen abim, ister misin?
Yok sağ ol. O zaman ben seni biraz bir durdurayım bakayım.
Daha <laughs> zamanında.
Böyle de çok keyifli oluyormuş ya.
E, evet abi çok keyifli. Yalnız farkındaysan abi bunlar sıcak. Hatırlarsan bak o videoda hepsini dökmüştüm aşağı, fark ettin mi? Ben atarım valla.
Güzel antrenman olur. Bu sefer dökmemeye çalışırız.
Challenge malış beni iklemez yani. Ee, dökeyim bak, dökeyim. Abi sıcak yalnız. <laughs> Şu parmak uçlarınız. Lan var ya, harbi içinizden geçeceğim sizin, bak gör. Bak gör, bir kumandayı ben elime alayım. Sonra <laughs> kim elini alıyor görürüz. Evet arkadaşlar, şu anda kumanda benim elimde. Bu sefer ben durduracağım. Bittiler yani, bu kadar basit. Bak şurada bir abi var mesela, şimdi çalışıyor. İlk gideyim bir onu durdurayım, biraz şey yapayım. Abicim merhabalar, nasılsın, iyi misin?
Berat sen nasılsın?
İyi teşekkürler. Ne yapıyorsun abi?
Kurgu yapıyorum şu anda.
A- acil mi?
Çok acil yetişmesi lazım bu akşama.
O zaman hop durdurdum. Konu konuşabiliyorsun ama bir şey yapamıyorsun.
Ne oldu şimdi? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Şimdi kaldın mı böyle? Biz dokunabiliyor muyuz? Bak.
Sil tuşu var. Sil tuşuna da basabiliyorsun.
Hayır abi <laughs> basmasın ya.
Basabiliyor muyuz? <laughs> Bak şimdi.
Yok yok.
Basarsam... Bir dakika, harbiden gidelim basarsam. Basayım mı?
Basma basma.
Kovdurayım mı seni oradan?
Kovulurum.
Hepinizi <laughs> kovduracağım. Bak gel. Bak.
Tek sildik. Biraz daha sileyim mi ister misin?
Silme kardeşim, niye sileceksin?
<laughs> Evet, tek.
Siz Berat Efe yaparken iyi miydi?
Gitmiyor. Aynen bak, aa sesler var. En sevdiğim. Tek sesler de yok artık. Bir şey söyleyeyim, bunlar geri gelebilir değil mi? Tamam ha.
Abi şunu al başımdan <laughs> Allah aşkına.
<laughs> Evet, şunlara şöyle basalım. Ah, okey okey okey.
Nasıl çözüleceğim ben?
Berat Efe'nin
Ee, ben basınca.
Çözeyim artık Allah aşkına.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu aralar canım çok sıkım ya. Ya ben bu fok balıklarını anlamıyorum. Yani soğuktur, üşümüyorlar mı acaba? Senin araba dizel mi benzin mi?
Benim arabam yok Berat Efe.
Şey, Doblo'yu sattınız mı?
Yok, satmadık daha.
Aa, bunlar da böyle. Oh, hepsini. Çatır çatır. Bunlar bütün projede şu an var ya. Eğer beni buradan biri görürse var. <laughs> Hayır şimdi korktuğum tek şey var. Çözülürse beni döver mi? <laughs> Abi seni burada bıraksam ne dersin?
Kovalarım herhalde seni.
Efendim?
Kovalarım herhalde seni.
Aman kovala gitsin.
şey vardı ya, o Sistem otuz iki dosyası vardı, silsek mi onu?
Nerede?
Hayır hayır, sakın sakın, hayır hayır.
Neyse. Abicim iyi çalışmalar. Kendine bak.
Teşekkür ederim Berat Efe.
Çözdük. Galiba şimdi Figen abla e, abiye yol tarif ediyor. Herhalde önemli bir iş, bakalım. E, onu, onu da kilitleyeyim de görsün. Eren abi nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen de?
İyi abi, teşekkür ederim. Abi, nereye gidiyorsun?
Üst kata bırakacağım şunu ya.
Önemli bir şey mi?
Önemli.
Ha. Ay, yetiştirmezsen sıkıntı olur mu?
Bırakayım vereyim. Olur.
Tamam o zaman.
Abi çıkayım.
Abi. Sen de, hop. Dur dur.
Ama önemli.
<laughs> Ne yapayım?
Önemli.
Benim videom da önemli, kusura bakma. Ne yapıyorsun? İşler nasıl?
Güzel. Seni sormalı.
Ya bunun da bir şey kalmadı. <laughs> Görüşürüz abi. Efendim? Burada. Buyur abicim. <laughs> Helal. Hop bir daha dondurdum. <laughs> Bunu beklemiyordun değil mi? <laughs> E, hayat nasıl Eren abi?
Güzel gidiyor da şu an çok da güzel denmez.
Bizim de bu aralar işte dersleri çalışıyoruz falan.
Bacağım kasılıyor.
<laughs> Hangi bacak bu mu?
Evet.
<laughs> Gıdıklanıyor musun?
Yok.
Tikin var mı?
Yok.
Aa, of. Hiç komik değil, güzel değil. E, okuyor musun abi?
Bacağım ağrıyor şu an. Okuyorum.
Ne okuyorsun abi?
Muhasebe.
Muhasebe. Hmm, zor mu?
Yani.
Ben de sinema televizyon okuyorum işte, ne yapacaksın?
Ne güzel.
İyi ben. <laughs> Güzel.
Bacaklarım titriyor.
<laughs> Canın sağ olsun. Abi. Hop. Buyur gelebilirsin. Ben demiştim. İntikamım acı olacak.
Ama şu an benden iyi oynadığını düşünüyor herhalde. Bir de biz iddiasına girdik.
Yani kardeşlerim ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapalım, iddiasına maç atıyoruz.
Abi Berat sen beni dondurmuştun değil mi? Benim projem falan açıkken.
Evet.
Bir sen don bakalım.
<laughs> Abi yapma. Abi gol atacak.
Abi gel at bari şunu.
Abi gol atacak. Abi gol atacak.
Sen maç boyunca donuk kal.
Yazıklar olsun.
Buradan maç çevirebilir mi?
Ya çeviremez herhalde yani. Çünkü hep donuk kalacak abi maç boyunca.
E çöz artık adamı da
Maç ne kadar?
<laughs> Yok abi maç boyunca böyle kalsın.
gitsin.
Abi çözme çözme.
Öyle intikam olmaz.
Bak bu sefer sen beni çözdüğünde ben seni kovalamaz mıyım?
Bir tane daha mı geliyor ya?
Hayır hayır gelmesin. Evet arkadaşlar. Hatırlarsanız videonun başında Berk abi bana çok kötü bir e, durdurma yapmıştı. İlk durdurmayı bana o yapmıştı. Ben de durdurmamı onu yapacağım. Hadi devam edelim. Abi telefona bakıyor. Ne haber abi?
İyidir yavrum.
Hop dondu.
Yapma.
Ne?
Yapma. Niye yaptın böyle bir şey? Alma lan telefonumu niye alıyorsun?
Terörist dedi.
Ben sana öyle bir şey yapmamıştım.
<laughs>
Yapma.
Şöyle yapalım. Oo, Instagram'da bir de şifreyi falan da gerek yok arkadaşlar.
<laughs> Vicdansızlık yapma. Yapma.
Evet arkadaşlar, şimdi Berk abiyle benim kanalımdayız.
<laughs> Oğlum yapma.
Deli olan Berk sizlerle beraber olacak. Bak,
Yapma, beni rezil ettin. Yapma.
abi burnunda bir şey var sanki. Bak bakalım şöyle.
<laughs>
<laughs> Şimdi kendimi de etiketleyeyim. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. <laughs> Tek bitti. Bu kadar basit mi? Açıyoruz, bakıyoruz. Paylaşılıyor. Buradan YouTube'a girelim bakalım. Abicim benim kanalıma e, abone mi değil mi? Aa! Abone değil. Evet arkadaşlar, ben buradan abone oldum. Siz de kendi telefonlarınızdan abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir videonun daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hadi bir de intikam sırası bende olsun. Al bakayım.
Abi. <laughs> Bak kap kapatmasak bari bir tanesi açık kalsın bak. Vallahi pazartesiye kadar dururum burada. Berk abi. Kimse yok mu? Polis.